Alacak olan insanlar masaların üstüne indirebilir ya da hediyelik eşya olarak başkalarına verebilir. Bence biblo işi daha mantıklı. İlk aşamada üretime kaba ta- taslağını biz yaparız kurs yardımıyla. Daha sonra bir ilerleyen zamanlarda ince işçiliğini de yapabilir duruma geldiğimiz zaman ince işlemi de iş- işçiliğini de yaparız. Eğer başka bir fikri olan varsa bekliyoruz.
Evet, ilk öncelikle e, gelirimizi e, şey ka- sp- e, hisse hissedarlarımızı satarak gelirimizi karşılayacağız. E, belediyeye gideceğiz. Belediyede bize sponsor olursa önümüz daha iyi olur ve gittikçe üretime daha iyi yaklaşabiliriz.
Biblo yerine e, e, taş oymacılığı tarafından oyulmuş e, sponsorlarımızın ismini yazsak daha güzel olur hediye olarak. Başka bir fikriniz varsa söyleyebilirsiniz.
Mesela nasıl sen isimlik mi dedin?
Evet, isimlik. Mesela e, taş oymacılığı tarafından sponsorlarımızın ismini yazsak çok güzel olur.
Ha diyorsunuz ki masalarına koymak üzere elimizde ilk önce onunla gideriz.
Evet. Hı hı.
Hem hediye ederiz hem de nasıl bir yol izlediğimizi görürler.
Evet.
Güzel fikir bence.
Sponsor olarak e, kabul ederler.
Hem o zaman da tarih, tarihimize e, nasıl desem tanıtmış oluruz Göbekli Tepe'yi.
İyi olur değil mi Zahide Hocam?
Olur olur.
Göbekli Tepe'nin en büyük iki figürü, T figürünü bir tarafa bir tarafa. Ortada isimlik.
Evet, isimli çok güzel olur.
Arkada o Göbekli Tepe'nin yuvarlak figürü, onu hediyelik olarak.
Bunu hediyelik olarak.
Ondan yaklaşık bir kaç kişi ziyaret edecek?
Hediyelik olarak.
Dedim ki dört tane belediye başkanı, sanayi odası başkanı, ticaret borsası başkanı, artık
beş on tane yapalım.
beş on tane önceden e, taslağını hazır, hazırlarız, hediye olarak sunarız.
beş on tane yaparız.
Beğenirlerse devamını getiririz, yani isimlik olarak devam ederiz.
Çok iyi. Bu arada yine anahtarlık da yaparız birkaç tane yapabilirsek olursa. Anahtarlık, biblo, onun üzerinde çalışmamız devam edeceğiz. Zaten Zahide Hocam halk eğitimi ayarlıyor. E, işin mutfağına iniyoruz dediğimiz gibi.
Evet.
E, başka bir önerisi olan arkadaşımız var mı?
Hayır, yok.
Sayın Genel Müdürümüzün üretim aşaması ile ilgili bir planlaması var mı? Varsa kurs başladıktan sonra kaç gün içerisinde üretime başlayabiliriz? Buna ilgili düşünceniz, arkadaşlar yaptığınız bir görüşme var mı?
Şimdilik yok ama e, kurs başladıktan hemen hemen böyle bir iki hafta sonra üretime bence kolaylıkla başlayabiliriz. Hiç olmadı hani kaba taslağını biz yapar, ince işini daha çok böyle hocaların eline bırakabiliriz.